Şimdi yolun bazı yerleri taşla döşeli. Biz de buraları yenilerken bu işin erbabı ustalar bulacağız. Biz de aynı taşlardan döşeyeceğiz. Yani orijinalliği bozmadan restore edeceğiz.
Olur. Fazla yük olmaz değil mi? Parasal açıdan diyorum yani.
Kolay gelsin.
Gel abi.
Ha, siz yol inşaatı ile ilgili mi konuşuyordunuz? Neyse ben sonra gelirim ya. Malum bu işlerle hiçbir alakam yok.
Abi gel otur ya.
Gel gel. Az kaldı zaten.
Ha iyi o zaman oturayım biraz ya. Az kaldı madem.
Şimdi diğer taraf asfalt zaten. Taş döşenecek yerler de belli. Bunun da bize fazla maliyeti olmaz baba.
Tamam o zaman. Dediğin gibi olsun.
Aman canım ne uğraşıyorsunuz ya? Taşla, toprakla, çakılla. Basın asfaltı, dökün gitsin. Tertemiz kaymak gibi çıksın işte ya. Üstelik çukuru tümseye de olmaz.
Olmaz öyle şey. Tarihi dokuyu bozmamamız lazım.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum zaten ben ya. Tarihi doku çok önemli. Doğru.
Tarihi dedin de bir sürü tarihi eser çalmışlar yine.
Tarihi eser mi çalmışlar? Ha yok, ben sabah gazeteye bakmadım baba.
Ya ne ahlaksız, ne şerefsiz adam bunlar ya. Bir yerin tarihi çalınır mı? Boyunları altında kalır inşallah.
Al benden de o kadar.
Amma ağır konuştunuz öyle ya.
Babam haklı abi. Bu eserleri yurt dışına kaçırmadan yakalasalar bari.
Yani.
İnşallah.
Aynen. Ee, bizim de tarla tapan işlerimiz var. Sizinki kadar mühim olmasa da. Pardon, affedersiniz. Söyle Erdal'ım.
Abi, Mavi ile konuştum. Halılar paketliyor. Haber vereyim dedim.
Ee, işkillenmedi değil mi?
Yok abi.
Tamam. Ha bak, dediğim gibi ha. Ben şoförle konuştum. Siz dediğim yerde durdurun kamyonu, paketleri halıların arasına sarıverin. Tamam mı koçum?
Tamam abi.
Hadi selametle.
Hmm. Kız Safo, vallahi bu pembe çok güzel yapmış kahveyi. Ne oluyor ayol?
Yok bir şey anne.
Ne demek evlenmeyeceğim kız?
Anne vurma ne olur.
Ne oluyor kız Safiye?
Ne olacak anne? Bu varoşlar günlük kavga kotalarını dolduruyorlar. Ne olabilir?
Kız! Vallahi parça pinçik edeceğim seni.
Ya anne vurma diyorum ya.
Annem biraz daha inandırıcı olun. Vallahi geberteceğim seni. Geberteceğim.
Anne yapma, canım acıdı artık yeter.
Ne oluyor? Evleneceğim diyorum İsmet'le.
Ya ailesinin rızası olmadan Asla evlenmem ben onunla anne.
Ay yapma kız!
Öldürsen de evlenmem anne.
Bana bak! Aferin kız sana. Bana bak Hasibe. Bir daha bu kıza dokunduğunu görürsem, inan çok kötü bozuşursa. Çek şu ellerini, çek şu ellerini!
Canım, Pembe iyi misin?
Biraz kolum acıyor ama sağ ol.
Bana bak Hasibe, gözlerimin içine bak. Bir daha dokunmayacaksın bu kıza. Duydun mu beni?
Sen daha dur sen.
Hadi kızım hadi. Biz gidelim, sen bizimle otur. Hadi. Duydun mu?
Duydum ya, duydum.
Tencereden yemesene, masada yersin.
Sana ne be? İçinden de yerim, masada da yerim. İşine baksana sen. Allah Allah.
Bana bak kız. Sakın öyle seni reddettim diye havalara girme ha. Çünkü ben seni en baştan beri istemiyorum.
Vallahi İsmetciğim, git derdini kime anlatıyorsan anlat. Bana yanarlı dönerli evlilik teklifi ettiğini herkes gördü. Ezikledim oğlum işte seni.
Kime ezikledin lan sen? Sen beni tufaya getirdin bir kere. Hem ben istesem seninle çıkarım.
Aa, olmaz. Hem ben seni beğenmiyorum ki. Şöyle alıcı gözle bakıyorum da. Cık, tarzımız hiç uyuşmuyor.
Ne varmış kız tarzımda? Neyimi beğenmiyor?
Ne bileyim. Yani bir kere en başta kılık kıyafetin offside. Belki biraz genç giyinsen bir giderin olur mu? Acaba desem... Yok ya, o da kurtarmaz seni.
Hadi lan oradan. Sen kurban ol bana. <laughs> Şu Ürgüp var ya, benim için ağlaşan bana hasta kız dolu.
Tabii canım. Mutlaka öyledir İsmet. Aynen.
Vallahi hepsi talibim ya.
Doğrudur kardeşim.
Aynen.
Ne biçim konuşuyorsun kız? Ayıp.
Yavrum sen niye horlayıp duruyorsun ya bu çocuğu? Bak evladım, fazla naz aşık usandırır derler. Sonra gider, ağlarsın, doyunursun ardından haberin ola.
Ya bir şey olmaz. Benim bu taktiğim bu anne. Allah Allah. Anasına melek, oğluna da köpek çekeceğim. Bak nasıl yola geliyorlar görün.
<clears throat> Şaştım da kaldım kız.
Dalma tencere. Kapat.
Hı, çok güzel.
İsteseydim İsmet'in evlilik teklifini kabul eder yarın gelininiz olabilirdim. Ama ben sırf sizle zıt gitmemek için reddettim. Yani siz beni benimsemedikten sonra İsmet'le evlensem ne olur ki? Ablam gibi istenmeyen gelin mi olayım?
Değil mi ama?
Herkes yerini bilmeli. Ben kim, göreçki olmak kim?
Aferin kız. Bu ailede galiba en aklı başında olan insan sensin.
Sağ olun. Size bir kahve yapayım mı?
Hadi yap bakalım.
Tamam.
Az şekerli olsun.
Tamam.
Safiye kız. Ben bunu sevdim.
Kime?
Pembeyi. Ablası gibi öyle hadsiz, ukala bir şey değil.
İlahi anne ya. Ya bırak. Bizden uzak, Allah'a yakın olsunlar ya. Ayrıca sen illa birini seveceksen burada gül gibi gelinim var, onu sev.
Kız kıskandın mı? He? Kurban olurum ben sana. Sen benim ilk göz ağrımsın. Hangisi senin yerini tutabilirmiş? Hiçbiri tutamaz.
Yani. E ben yıllardır hem hanımefendi kişiliğimle, hem hamaratlığımla, hem asaletimle, hem de kültür seviyemle Göreçki soyadını büyük bir başarıyla temsil ettiğimi düşünüyorum anne.
Ay, ay Safo bay.
Allah'ım ya Rabbi. Ben sana ne ettim de sen beni böyle salak evlatlarla sınıyorsun ya Rabbi. Allah'ım Allah'ım ben sana ne ettim ya Rabbim.
Sen beni aptal sanıyorsun ama değilim.
Ah değilsin. Koreçkilere gelin olmayı reddettin kız. Salaklığından yüzde yüz eminim artık.
Anne iki dakika kafanı çalıştır ya. Ben şimdi İsmet'in teklifini kabul etseydim ne olurdu?
Dünyalar benim olurdu.
Olmazdı annem, olmazdı. Bütün aile bu evliliği engellemek için elinden geleni yapardı.
He vallahi ya doğru diyorsun kız.
Ama o İsmet'i öyle bir tavına getireceğim ki benimle kaçacak. Ablamla eniştem gibi gizlice evleneceğiz. Kimse karışamayacak yani.
Kuzum. Ne diyorsun kız sen? Hesaplı mı reddettin yani oğlanı?
He, öyle yaptım. Bak şimdi gurur yapıp nasıl düşecek peşime. O kedi buraya gelecek annem.
Hangi kedi?
Ya bir şarkı anne. Neyse. Nasıl plan ama?
Şahane, mükemmel bir plan yavrum. İşte benim evladım.
Yalnız şimdi senin yardımına ihtiyacım var.
Anlat sen. Nasıl yardımcı olabilirim yavrum? Geç şöyle geç otur. Geç otur. Otur. Anlat.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.